Hey, stop! Rifle! Shot fired! Shot fired! Shot fired! 14 with the rifle! Hey, get down! Get down!
Graham.
Hey! Officer needs help. 113 ground. 14 with the rifle. Hey, shot! He has the rifle! Drop the rifle! Get over here! Hey, rifle right there, rifle right there.
Okay, I got it, I got it.
Los Angeles Polis Departmanı 28 Aralık 2024 gecesi yaşanan bir polis müdahalesiyle ilgili detayları paylaştı. O gece saat 23:30 sıralarında iki kişi 114. sokağın 1700 numaralı bloğunun kuzey kaldırımında duruyordu. Bir anda bir şüpheli onlara yaklaştı, silahını çıkardı ve onları soymaya çalıştı. Bu olayın bir bölümü yakındaki bir araca monte edilmiş güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Şüpheli daha sonra Kevin Doby olarak kimliklendirildi. Kurbanlar ve Doby, tüfeğin kontrolü üzerinde mücadele ederken, bölgede devriye gezen polis memurları kaldırımda 3 erkeğin kavga ettiğini fark etti. Polis memurları araçlarından inip gruba yaklaştılar. Kurbanlardan birinin "Zanlının silahı var" diye bağırdığını duyan polisler şüphelinin silahlanmış olduğunu doğruladılar. Polisler ek yardım için başka polis memurlarını bölgeye çağırdı ve şüpheliye silahı bırakması için birçok sözlü komut vermeye başladılar. Kurbanlar şüpheliyle mücadele etmeye devam ederken kaçmaya çalıştılar ve bir polis memurunun karıştığı silahlı olay yaşandı. Şüpheli daha sonra ayağa kalkıp tüfeği polislerin olduğu yöne doğrultarak ikinci bir polis memurunun karıştığı silahlı olaya yol açtı. Bu olayın bir bölümü yakındaki bir güvenlik kamerası tarafından kaydedildi. Ekranlara şimdi gelecek olan görüntüler ise bu olaya karışan polis memurlarının vücut kamerasından alınan görüntüleri içermektedir.
Yo, what's going on? He has a gun! He has a gun! Hey, get off him! He has a gun! Let me get it back up. What you think, Grandma? Hey, get off of him! Drop the gun! Drop the gun! He has a gun! Get off of him! He has AK! He has AK! Get off of him! Officer needs help! Officer, what up?
014.
Hey, stop! Rifle! Shot fired!
Shot fired! Shot fired! 14 with the rifle!
114th and Grand.
Hey, get down! Get down!
Officer needs help, 114th and Graham. Graham.
Hey! Officer needs help. 113 ground. 14 with the rifle. Hey, shot! He has the rifle! Drop the rifle! Get over here!
13 is around from Vulture. All units, air.
I'm being shot.
All units, officer needs help, 114th and Graham. Officer needs help, 114th and Graham.
Drop the rifle! Drop the rifle! Officer needs help. Drop the rifle! Let me get an RA. Hey, he has the rifle! Drop the...
18 X4, Roger on the RA.
All units, officer needs help, 114th and Grand. Officer needs help, 114th and Grand. Shots fired.
Right there. Hey, let's rotate. Hey, let's rotate. Go ahead. Have you know just spawn. Eastbound. 113 from Graham. It's gonna be a male, black. Hey, get over here.
Units respond eastbound 115th and Graham.
Hey, hey, get away.
Grand or Graham? Like
It's gonna be Graham. 113 and Graham. It's gonna be a... Hey!
115th and Graham.
4. It's gonna be 114th and Graham. Have units respond eastbound 114 only. Repeat. 114.
Units respond eastbound 114th only.
Şüpheli, polislerin açtığı ateş sonucu vuruldu ve tüfeği yakındaki bir park halindeki arabanın altına düşürdü. Polis memurları bir ambulans çağırdı, pozisyonlarını değiştirdi ve takviye ekiplerinin gelmesinin ardından şüpheliyi herhangi bir başka olay yaşanmadan gözaltına aldı. Ekranlara şimdi gelecek olan görüntüler ise bu olaya karışan polis memurlarına ait ek görüntülerdir.
Hey, let's move up on him. Hey, you have a shield? Hey, get a shield.
Hey, ahí déjenlo, hágase para allá.
Métete en la casa. Hey, partner, get the shield. Let's move up on him and take him into custody, all right?
All right. All right, whenever you're ready.
Hold on, let's get the shield. Let's get the shield.
Wait for the shield. Wait for the shield. Hey, don't move, Don't move.
You got a shield? All right, on you, all right? We'll move up. Hey, we're gonna move up, all right?
All right, what?
Roger. Hey, move up on this side, yeah.
Going up. Don't move.
Hey, hey, we're gonna get you all right.
Hook him up.
All right.
Hey, turn around, man. Turn around.
My legs broke.
Turn around.
Can't move.
Turn around.
My legs broke.
Other way.
My legs broke.
18 X4, all officers accounted for.
6 0 He's hoping for all right.
Hey, they need an RA over there. They need an RA over there.
Hey,
Hey, rifle right there. Rifle right there.
Okay, I got it.
Bir önceki videonun yakınlaştırılmış ve yavaşlatılmış görüntüleri şimdi ekrana geliyor.
18 63, go ahead.
3, have the RA respond westbound to monitor on 114. Here to come up. Good. We have the suspect in custody, so we do not need a perimeter right now.
No, yeah, no, yeah.
Okay.
Another article. Turn him over on the other side.
18 On 114, we're going to push him east and then have the RA come in on 114 from Compton.
Okay.
What leg are you shot at?
Disregard, have him come in from monitor. We'll go westbound. Westbound 114 from monitor for the RA. Okay, yeah, airship. Okay, you can start just directing units. Let's go ahead and we're going to go ahead and lock this down. Let's go one block west of Graham, and let's go start setting up. Let's lock this down.
Hey, there's too many people talking on the
Respond, 18 George 20, show me close to show me commander. Officers that are showing up, respond just east of this incident. We're going to try and set up a quick skirmish line. We got a little group that's forming. I want to push them back.
I found him. Yes, he's good. He's good.
Polis memurları daha sonra mağdurların da silahlı çatışma sırasında vurulduğunu tespit etti.
Push them back.
Hey, we're gonna put a tourniquet on you, okay?
Units responding to 114th and Graham, respond east of the incident.
Hey, you can let go. Let go real quick. Let go. Let go. Let go. Let go, sir. Let go. We're gonna put something on you.
Respond westbound on 114th Street from monitor.
As high as you can go. As high as you can go. There you go. All the way, like cinch it down all the way. Tight, yeah.
You have any other injuries?
Yes.
We live right here.
No.
Okay.
We got it. It's fine. The ambulance is already almost here.
Twist the tourniquet.
Oh, you're fine. Just stay like that.
Keep twisting, keep twisting, keep twisting. Keep twisting it, keep twisting it. Keep twisting it. Good, now clench, cup it in there, okay? Wrap it in there. Good job, there you go.
Sağlık ekipleri olay yerine gelerek zanlıyı ateşli silah yaralanmalarına müdahale edilmesi için yerel bir hastaneye götürdü. Hastanede yapılan değerlendirme sonucunda yaralarının hastaneye yatış gerektirdiği belirlendi. Los Angeles İtfaiye Departmanı paramedikleri silahlı soygun mağdurlarını da ateşli silah yaralanmaları nedeniyle tedavi edilmek üzere yerel bir hastaneye sevk etti. Her iki mağdur da tedavi edildikten sonra taburcu edildi. Olay yerinde şarjörlü ve dolu halde bulunan bir tüfek, 14 adet mermi ve 7,5 santimetre uzunluğunda katlanır siyah bir bıçak ele geçirildi ve delil olarak kayıtlara geçti. 29 Aralık 2024'te Kevin Doby silahlı soygun suçlamasıyla tutuklandı.
31 Aralık 2024'te savcılık Doby hakkında şu suçlamaları yöneltti: Silahlı soygunda bulunma, silahlı soyguna teşebbüs, silahla saldırı ve sabıkalı biri olarak ateşli silah bulundurma.